Şifa enerjisi uygulaması aldınız.
Aldım.
Bu sıradaki deneyimlerinizi bizlerle paylaşabilir misiniz?
Ben daha çok oğlum için gelmiştik, eşim ve ben. Ferhat Hoca oğluma yaptıktan sonra bize de yaptı, eşim ve bana da. Benim daha çok fibromiyaljim var, iltihaplı eklem romatizmam var. Bunlara istinaden de bu hastalıklardan dolayı ne diyeyim tutukluluğum ve ağrılarım çok fazlaydı. Ona istinaden Ferhat Hoca seansı aldı. Ki ilk sedyeye yatma esnasında tutukluğumdan dolayı zor yattım. Sırt üstü de yatabilen bir insan değilim. Hatta tedirgin oldum. Ferhat Hoca nasıl seans yapabilecek, aynı pozisyonda fazla duramam düşüncesi içerisinde sedyeye uzandım. Ama seans başladıktan birkaç dakika sonra ilk kez sırt üstü yatamıyorum. Çok rahatladığımı hissettim. Bel ağrımın azaldığını hissettim. Bütün vücudumdaki kasların gevşediğini, relax olduğumu hissettim. Ve istem dışı kollarımın benden ayrıldığını hissettim. Böyle bir deneyim yaşadım. Oğlum ve eşim de çok çok rahatladıklarını söylediler.
Şimdi ilk yaptığımda gerçekten çok korkarak, <chuckles> çok korkuyordum. Ya, kalbim dışarı çıkacak kadar böyle atıyordu. Sonradan bir rahatlık hissettim. Yani, belli bir 5 dakika, 10 dakika sonra bir rahatlık hissettim. Gerçekten, bütün böyle, elim ayaklarım böyle boşaldı gibi böyle bir rahatlık hissettim. Ama onun dışında başımın arkasında böyle bir damar atar gibi bir atma. Başka da bir şey hissetmedim. Uyuyamadım. Uyumayı çok istedim. Bir şeyler görmeyi çok istedim. Şöyle elleriniz kalkar ya, onu yaşamayı çok istedim ama o bende olmadı.
Bu aslında insanların, hani herkesin vücudu da farklı tepki ve vermesi.
Olmuyormuş, evet.
Hani bu kural değil, bir şey değil. Herkes farklı şeyler hissedebilir, farklı şeyler görebilir.
Hı hı.
Bu tamamen aslında sizinle ilgili bir durum.
Uygulama sırasında çok güzel şeyler hissettim. Yani bunlar anlatılmaz ki, yaşamak lazım. Derin derin nefes alma ihtiyacı duydum. Sanki böyle göğsüm tıkalıydı da açıldı. Yani çok güzel açıldığını, açıldıkça nefes almak istedim. Omuzlarımda ağır kum çuvalları vardı sanki. 3. seansta onların hiç kalmadığını hissettim. Yani şimdi de yok. O kadar hafifledim ki. Seans sırasında Rüya gördüm. Ben öyle diyorum. Bilmiyorum rüya mıydı? Çok güzel şeyler yaşadım orada. O kadar rahatladım ki bir seansta uyudum.
Ya ben bir müddet ne oluyor diye karar vermeye çalıştım. Anlatabiliyor muyum? Hani vücudumdaki etkileşimlerin, yani bir de midemdeki o hareketlenmenin bir şeyi oldu. Yani bir saat o hareketlilik olunca tedirgin oluyor. Sonra anlıyorsunuz ki bu bir tedavinin bir parçası.
Bu aslında akan enerjinin size hissettirdikleri.
Yani.
Sakin, huzurlu ve mutlu hissediyorum kendimi.
Vücudunuzda hiçbir şey hissettiniz mi enerji verimi sırasında?
Açıkçası o kadar çok değil ama yani az bir enerji hissettim. Herhalde havaların soğuk olmasından tam yansımadı.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bir kere koku çok güzeldi, çok etkiledi beni. Ona da söyledim hocama da. Lavanta kokusuydu. Buram buram lavanta kokusu zaten insana bir huzur veriyor. Kulağımda da tabii dış seslerden etkilenmemek için bir kulaklık vardı. Sakin, sessiz bir şekilde bana dokunduğunu hissettim. Dokunduğu yerlerde sıcaklık hissettim. O enerjiyi huzurlu bir şekilde kalktım.
Yani ilk seanstı. Vücudumda bir şeylik hissetmedim. Yani bir değişiklik hissetmedim vücudumda. Fakat bir rahatlama da oldu. Yani bir rahatlık da oldu. Fakat öyle, hani, bedensel olarak, hani, bir yerimde bir karıncalanma, bir ağrı, bir sızı öyle bir şey hissetmedim.
Bu zaten herkeste görülen farklı bir tepkilidir.
Bir rahatlama oldu.
Benim için güzel bir deneyimdi. Yani, çünkü o anda, hani, hissettiğim duygularım, düşüncelerim çok değişikti. Tanışmadığım bir boyuttu işin açıkçası kendimle ve güzel şeyler hissettim. Yani, bir aydınlanma yaşadığımı düşünüyorum.